Seyit Ali Gümüş kardeşimin Gönül Yaram diye bir güzel bir ilahi albümü var.
Evet.
Ee, müzik marketlere giderseniz bir tane muhakkak alın. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Allah bahtını yolunu açık etsin inşallah.
Amin cümlemizi inşallah.
Hemen taze taze bir tane dinlesek nasıl olur?
Evet, dinleyelim.
Kıymetli gönül dostlar, bir tane eser dinleyelim kıymetli e, kardeşimden.
Hı hı.
Hazırsa ne okuyacaksın hocam?
Ee, albümümüzün ilk eseri Araki Bulasın eseriyle başlayalım inşallah.
Araki Bulasın.
Araki Bulasın diyelim.
Eserden sonra da deflerle böyle bir deflerimiz var.
Evet, canlı canlı.
Efendim burada bugün deflerle biraz bir şeyler yapacağız inşallah.
Evet, İnşallah.
Gönülleri coşturacağız.
İnşallah.
Ee, sözü e, Seyit Ali Gümüş kardeşime veriyorum. Buyurun.
Cemali celali araki bulasın, cemali celali araki bulasın, Mecnun'u Leyla'yı araki bulasın, Mecnun'u Leyla'yı araki bulasın, araki bulasın, araki bulasın, araki bulasın. Zerrede küreyi, damlada deryayı, zerrede küreyi, damlada deryayı, sırttaki noktayı araki bulasın, sırttaki noktayı araki bulasın, araki bulasın, araki bulasın, araki bulasın.